Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliği bugün itibarıyla başlamış oldu. Ee, sabah iki üç saat önce başlamış olması lazım. Close diyelim. Ödül falan filan mı verdi lan? Update player info. Aa, bakın ne diyor? Bakın yeni güncellemeler mi diyor? Vallahi bir şey anlamadım cidden. Leveller falan filan düzeldi diyor. Burada ne diyor? Number by ha, on yedi stars, okey. Rating sistemi gibi bir şey mi? Şu ödüllerden ne var? Ben ödülleri dün almıştım yani. Bak admin'e bak ya. Bak admin gerçekten gönlü geniş bir adam ya. Bakın dört tane topu verdi. dört tane mi verdi lan? Vallahi dört tane vermiş ya. Bu diyorum ya, bakın admin var ya. Adamın dibi dibi ya. Helal olsun admin ya. Ver şöyle coştur bizi ya. Helal olsun. Bu be. Çok zor değil admincim. Ver şöyle. Ama <laughs> top oranı kaç? Olsun. Yani admin bu inceliği yeter yani. Hemen bakacağız ama bir Şampiyonlar Ligi etkinliğinde bir maç yapalım. Bir internette bir şey iniyordu. Ee, şuradan temizleyelim. Şuradan bir daha girelim. Admin var ya, adamın dibisin. Yani on numara beş yıldızlısın. Allah verdi yani. Normalde bu devirde kim kime bedava oyuncu verir? Ama silver mı? Olsun. Oranlar ne olursa olsun. En azından bir tanesini açabiliriz. Mesela derim ki benim içimden geçti derim. Hoppala cuppala derim. Basarım gider yani. Gümüş gelir ama olsun yani. dört tane. Yani ben size şöyle diyeyim. Top açma şeyimiz artık daha da genişledi. dört tane top, dokuz tane. Üf, döktüreceğiz. Bitti. Oyun artık açıldı. Zaten iki bin on sekizin duyurusu yapıldıktan sonra bir e, şey oldu hani, top oranları yükseltildi. Oyuna biraz para yatırılması için. Şimdi biz Süperstar'la bir maça çıkalım. Yenebilirsek yenelim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Bugün bir top açılışı yaparım. Böyle dokuz tane olmuyor mu? beş artı dört dokuz. Ee, dokuz oyuncudan şöyle iki siyah çıkarsam bir tane de Konami I D'ye bağlan, iki yüz elli oradan al. Var ya bugün bir elli altmıştan belki top bile açarız be.
Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Güzel videolar geleceğini düşünüyorum. Takipte kalın. Bu zaten saat on buçuk. Hani on bire kadar çekim işlemi falan filan ufak düzenlemeler bitse. İnternetin hızına bağlı ama vallahi uzatmayacağım. Podolski. Ulan oğlum. Aferin, böyle güzel. Sakin sakin halledelim şu işleri. Aubameyang, André Gomes. Millet şimdi kadrolar iyileşiyor arkadaşlar. Bizi herkes geçer bu saatten sonra. İnşallah da geçer. Herkes böyle iyi kadroyla oynar. Daha zevkli olur. Yavaş yavaş online'a da başlayabiliriz aslında. Hani illaki yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi etkinliği de bitecek yani. PES iki bin on sekiz bence çıkabilir arkadaşlar. Ya çıkmasa bile bu oyunun üstüne PES iki bin on sekiz yaması şeklinde oyun çıkarır yani. on yedide bırakmaz gibi. Çünkü şöyle bakın, eğer geçen yıl ilk yayınlandığında Ekim'de, hani bu genel yayınlanma tarihi uzun sürdü. Hani bir oyunu da bir Konami hani altı beş ay, hatta altı da değil üç ay, yani üç beş ay diyelim biz ona kabalamacı. Hani beş ay içinde bir oyun çıkarmaz hani bu oyunun. Ama bunun üstüne PES iki bin on sekiz yazabilir yani, niye yazmasın? Bak ya admin var ya, adamın dibi vallahi sevindirdi. Ya şu biz top açılışı yapıyoruz, gir çık gir çık. Bugün var ya şöyle bir elli altmış tane top açalım ya. Aman yeme golü, aferin oğlum. Yürü Podolski. Kanalda arkadaşlar dün iyi şey oldu ya. O attığım video cidden var ya. Üf, ortalığı yıktı. Bir günde otuz iki abone geldi yani. Yani bir gün dediğim hani o videodan sonra sekiz yüz, hatta dün e, ilk videosunu çekmeden önce yedi yüz doksan sekizdim. sekiz yüz oldu, birden bir baktım o videoyu atınca aboneler çoğaldı. Hızlıca gidiyoruz bakalım bine doğru. Hepinize tekrardan teşekkür ederim cidden. Ee, hepinizin desteği çok büyük. Her bir kişinin. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Şu an sekiz yüz otuz iki abonede. Umarım, e, bu videoda iyi bir izlenme alır yani. Ama oyun cidden hani, e, şeye başladı. İlk başta zorluğunu biz çektik. Oyun yayınlanınca da betadayken arkadaşlar yani beni gördünüz hani hep G P biriktir, oyuncu al, hiç siyah top al. Yine bir video yayınlayayım bugün. Hatta bu videonun arkasından kaynak mı yapsam ki?
Yok, ayrıca yayınlarım. Yani şans yok bende arkadaşlar. Hani top açılım yönünden cidden şans yok. Çıkarabilirsem kendi emeğimle çıkarırım. Ya Alexis Vidal oğlum. Ben koşa basıyorum, sen ara pas veriyorsun. Yapmayın şöyle. Haydi oğlum. Soriano. İlk maçı kazanmak uğur getirir. Ver bakayım, çünkü hani böyle enerji yönünden bol da değil. Yani bol olmayacak. İlk yarı sıfır sıfır güzel. Haydi bakalım. Umarım alacağız şu maçı ve çıkıp gideceğiz ya. Profi, haydi oğlum bir alın, bir golünüzü atın. Gol yemeden bitirseniz de olur. Beraberliğe de razıyız. Aferin Jota. Bu Jota var ya, tesadüfen çıktı ama sevdim yani. Normalde ben tanımadığım oyuncular fazla aynı şey yapmam hani. Laf olsun diye oynatırım ama bu Jota cidden hani iyi ya. Aferin kaleci. Ufak bir hata yaptık orada. Kalecimiz hatamızı düzeltti. Tebrik ederim kalecim benim. Aslansın. Pjanic. Yani yeni transferimizi de görün açtığım toplardan. Onun videosunu ayrıca yayınlarım gibi ya. Geldi bir şeyler geldi de izleyin görün bakalım arkadaşlar. Yani dört tane açacak para yetiyordu. dört tanesini de açtım. Yani oyun diyor ki size, oyuna para yatırın alın diyor MyClub parasını. Full siyah kartları kurun, hiçbir yerde böyle vermez. Diyorum ya arkadaşlar, şimdiye kadar yüzde iki en fazla çıktı yüzde üç nokta iki top siyah top oranı ya. Hiç mi top gelmez anasını satayım. Hepsi kendi emeği. Messi, hepsinin videosu var işte. Messi nasıl alınır diye video çektim. Hepsini para biriktirdim, G P biriktirdim, kendim aldım yani. Oyun vermiyordu ki bize yani. Hepsini kendi emeğimizle. Şimdi de oyun yani parası olan kadrosunu kurar gider hesabını yapıyor. Güzel bir şey. Bir şey demiyorum. Ama hatamız nerede oldu? Bir on beş bin G P vermişti. Ben biliyordum bir gün o top oranları yükseleceğini. Yani dayanamadık. Gittik saçma sapan açtık onluk onluk. Şimdi o onluklardan var ya, dün bir fotoğraf gördüm. Adam altı tane siyah çıkarmış. altı tane. Ne demek ya, biz bir taneyi üç kaç yedi bin beş yüz açtık mı iki taneyi zor geliyor. İşte hata yaptık.
Ama oyunun da biraz eski, en azından kullanıcılarına da bir şey yapması lazım. Aslında yaptı da yani, yapmadı değil ama top oranının berbat olması işte hiçbir şey yaratmadı işi. Sergio Roberto aç ortayı. Podolski. Girmedi. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi ya koskoca. UEFA Avrupa Ligi'ni niye getirmiyorlar aslında? Onu da getirebilirlerden onun finalini. Bir de oradaki oyun, ama orada da siyah kim var ki hani? Oyuncu paketini getirmese de olur ama orada da kim var hani siyah adam gibi. Toplasan beş on belki, hadi on beş yirmi oyuncu çıksın. Kaleciyi bugün zorladık. Kalecimiz çalışıyor. Hemen e, girin arkadaşlar oyuna. on bin G P ve e, şey on bin G P de verdi bakın. Orayı da kaçırmayın. Oyun bonkörleşti ya iyice. Vallahi diyorum dünden beri. Ne oldu oyunu anlamadım. Haydi ver aşağı. Rafinha. Lebrant. Ah be. Lan Podolski bir önüne alabilseydim. Değmeseydi o var ya. Şeyin önüne girerdi Alexis Vidal'ın. sıfır sıfır sıkıntı değil. Acaba şeyi T P'yi de bollaştırdım böyle. Beraberlikte verse şöyle bin yüz T P, bin iki yüz T P, o zaman kendisini tebrik ederim. Yoksa bu enerjiyle hiçbir şey yapamayız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telefon çaldı, hemen bir bakın. Oo, bin veriyor bak. Oyun toparladı. Bakın bir maç daha yapalım hemen. Oğlum, yapsam mı ki? Şimdi videonun şeyi artar. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir top daha açalım istiyorsanız gitmeden. Ya da top açılış videosu yaparım ona özel. Direkt bin T P verdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.